Sule Kitchen's YouTube kanalımdan hepinize merhabalar. Bugün sizlere hazır yufkayla ıspanaklı börek tarifi vereceğim. Çok pratik, çok lezzetli, yumuşacık bir tarif oldu. Hemen malzemelerime geçiyorum. Hazır yufkam var beş adet. Ispanaklarım var yaklaşık üç kilo. Yarım kilo lor peynirim var, içerisine ekledim. Bir de güzel bir sos yaptım. Onu da hemen sizlerle paylaşacağım. Yufkamı taban kata ekliyorum. Kenarlarını içe gelecek şekilde kıvırıyorum. Bu şekilde içe doğru. Ispanaklarımı ekliyorum. İçerisine ben lor peynirimi ekledim. Sizler sadece ıspanak da kullanabilirsiniz. Lor peynirle daha lezzetli oluyor. Biraz da içerisine pul biber ilave ettim. Evet, üstüne tekrar bir yufka ilave ediyorum. Yine aynı şekilde kenarlarını içe doğru kıvırıyorum. Daha sonra yoğurt ve yağdan oluşan sosumu ekliyorum. Bu sos çok yumuşak düşmesini sağlayacaktır. Mutlaka bu sosu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Evet, sosumu güzel bir şekilde yaydım. Daha sonra onun da üzerine yufka ekliyorum tekrardan. Bu sefer yufkamı parçaladım. Daha kolay düzenleyebilmek için. Evet, yufkalarımın hepsini üzerine ekledim. Tekrardan ıspanaktan oluşan iç harcımı üzerine ilave ediyorum. Sizler iç harcını farklı bir şekilde de kullanabilirsiniz. Daha sonra üzerine tekrardan yufka ilave ediyorum. Kenarlarını güzel bir şekilde kıvırıyorum.
Düzenledikten sonra kenarlarını üzerine tekrardan sosumu ilave ediyorum. Kalan sosumu güzel bir şekilde yayıyorum. Böreğimin üzerine devam ediyorum sosumu ilave etmeye. Sosumu güzel bir şekilde özellikle kenarlara dağıtıyorum. Daha sonra üzerine tekrardan yufkamı ilave ediyorum. Bu arada ben fırınımı yüz seksen derecede çalıştırmaya başladım. Önceden ısıtıyorum. Sizler de önceden ısıtabilirsiniz fırınınızı. Son olarak bıçak yardımıyla böreğimi dilimlere ayırıyorum. Oldukça kolay bölünüyor zaten hazır yufka, günlük yufka olduğu için. En üstte soda ilave ediyorum. Daha yumuşak olması için. Evet, sodamı da ilave ettikten sonra çörek otu ve küncü ilave ediyorum. Daha çok lezzet katması açısından sizler de tercih edebilirsiniz. Güzel bir şekilde yaydım. Son olarak fırınıma ekliyorum. yüz seksen derecede çalıştırdığım fırınıma ekledim. Ve böreğim hazır. Çok güzel, çok lezzetli oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.